Kanalıma hoş geldiniz. Adım Abdullah Enes Kılıç. Bugün size sütlaç yapacağım. Karantinada kaldığım süreçte Ramazan'da olduğumuz için aynı zamanda ben öğrenci olduğum için burada yemek öğrenmeye çabalıyorum. Hem de anneme yardım etmiş oluyorum. Bugün de annem sütlaç yapacağım dedi. Ben de ben yapayım dedim. Hem size tarif vermiş olacağım hem de kendim yapmış olacağım. Şimdi başlıyorum. Öncelikle tencereyi yıkıyoruz. Çünkü sütün dibi tutmasın diye. Suladıktan sonra 2,5 litre sütümü alıyorum. Sütümü aldıktan sonra pirincimi açacağım. Bir çay bardağının bir parmak altında alacağım 1 litre süte. Yani 2,5 litre sütümüz var. Ortalama 2,5 bardak çay bardağıyla pirinç alacağım. Önce pirinci yıkayacağım. Ortalama 1 litreye alacağımız pirinç bu kadar. Pirinci yıkamak için de böyle bir leğen gibi bir şey alıyorum. İkinci bardak. Bir de ortalama yarım bardak daha alıyorum. Pirinci yıkıyoruz. Suyunu iyice süzüyorum. Direkt sütümüzün içine alıyoruz böyle. Pirincimi sütün içine aldım. Şimdi tencereyi ocağa koyuyorum. Büyük ocağa koyup altını orta ateşte açacağım. Böyle pişerken aynı zamanda arada karıştıracağım. Sürekli değil ama bu yaptığımız sütlacın içinde nişasta olmayacak. Öğrencilerin de kolayca yapabileceği bir tatlı. Pirincimizi de suda pişirmeden sütte yapıyoruz. Böyle daha lezzetli olduğunu söyledi annem. Kendi tarifinden veriyorum. Kendi püf noktalarından veriyorum. Yani ilk defa yapıyorum ama annemin tarifine göre yapıyorum. Şimdi pişecek. Arada karıştıracağız böyle. Sütlacım olurken ben de sütlacı süs olarak ceviz kıracağım şimdi. Hazır olmadığı için kırıp hazırlayacağım şimdi.
Çok güçlü olduğuma bakmayın. Cevizlerin kabuğu çok yumuşak. Onun için böyle kırabiliyorum. Şimdi cevizlerimi kırdım. Bunları blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirmeden önce arada karıştırıyorum. Pirinçler dibini tutmasın, altı yanmasın diye. Şimdi blender'ı açıyorum. Çok yapmıyoruz taneleri çok ufalanmasın diye. Böyle oldu. Bunu da süslemede kullanacağız. Arkadaşlar sütlacımız bitti. Böyle pişti, iyice açıldı. Dibi tutmasın diye biz sürekli olmasa da karıştırdık. Sürekli karıştırmazsanız taşabilir. Biz ortalama bir saattir karıştırdık. Bu sizin yaptığınız kısık ateşe göre değişir. Orta bir ateşte yaparsanız ortalama bir saat sürebilir. Bunu siz tanelere bakarak ayarlayın. Şimdi içine şekerini ayarlayacağım. Şekerini 2,5 bardak koymamız lazım ama biz az şekerli sevdiğimiz için 1,75 bardak koyacağız. Ortalama bu kadar. 1,75 koyuyoruz biz. Şekerli seviyorsanız 2 bardak ya da daha fazla koyabilirsiniz. 2,5 bardaktan fazla koymayın ama. Şimdi sütlacımızı ortalama 3 dakika boyunca böyle karıştırıyoruz. Şekeri iyice emsin diye. Pirinçle iyice bütünleşsin, tadını birbirine versin diye. Biz bu sütlaçta hiç su kullanmadık. Sadece sütle, pirincin nişastasıyla böyle olabiliyor. Ve biz sürekli böyle yaptığımız için tadını çok beğeniyoruz. Bütün herkesin yapabileceği kadar kolay. Sütlacımızı 3 dakika daha karıştırdım. Şimdi altını kapatıp sunuma geçeceğim. Tenceremizi alıyoruz. Tabaklarımıza pirinçle süt tanesini orantılı koyarsak tadı daha lezzetli gelir. Sunumumuz böyle oldu. Üstüne ceviz ekleyeceğim. Birer kaşık. Bir de son olarak kapaklı olan saklama kaplarında sütlacı koyarsanız Bu soğuduktan yarım saat sonra, bir saat sonra ağzını kaparsanız ve dolaba atarsanız 2-3 gün sonra yeseniz bile bu kurumamış olur. Hala lezzeti yerinde olur. Bunu da püf nokta olarak gösterelim dedim. Şimdi kapamıyorum ama böyle kapayıp buzdolabına koyacağız. Sütlaçlarım böyle oldu. Bu da saklama kabında olan. Toplam 12 tabak çıktı 2,5 litre sütten. Son olarak bunu göstereyim dedim. Bunları da soğuduktan sonra yiyeceğimiz zaman cevizlerini koyacağım. Kararma olmasın diye. Sütlaçlarım böyle oldu. Herkese afiyet olsun. Biz iftarda yiyeceğiz. İnşallah güzel olmuştur. Ben olduğuna inanıyorum. Güzel duruyor. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ben aşçı değilim ya da amacım yemek tarifi vermek değil ama evdeyken, karantinadayken böyle kendi öğreneceğim, ileride işime yarayacak şeyleri yapmak istedim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.